Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Outlook'tan nasıl çıkış yapacağınızı ve resetleme yani sıfırlama işlemini nasıl yapacağınızı kısaca göstereceğim. Öncelikle şunu hatırlatayım, Outlook hesabını sadece resetlerseniz çıkış yapmış olmuyorsunuz. Bir başkası mail adresinizle herhangi bir şifre girmeden doğrudan Outlook hesabınızı tekrar açabiliyor. Bu nedenle ilk olarak çıkış yapmanız gerekli. Çıkış yaptıktan sonra resetleme yani sıfırlama işlemini yapabilirsiniz. Bunun için ilk olarak hemen sol üst kısımdaki dosya seçeneğini seçiyorum. Karşımıza gelen pencereden şuradaki ofis hesabına gidiyorum ve son olarak şuradan kaldır seçeneğine dokunuyorum ve oturumu kapatıyorum. Böylece çıkış yapmış oluyorsunuz. Outlook hesabınızdan çıkış yaptıktan sonra resetleme işlemini yapabiliriz. Bunun için hemen arama kısmına denetim masası şeklinde yazıyorum ve çıkan denetim masası uygulamasına tıklıyorum. Karşımıza şu şekilde denetim masası penceresi gelecek. Burada görüntüleme ölçütü küçük simgeler olacak şekilde değiştiriyorum. Ardından mail Microsoft Outlook sekmesini seçiyorum. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Buradan e-posta hesaplarını seçiyorum. Ardından veri dosyaları kısmını seçtikten sonra ekleye dokunuyorum. Devamında hemen şuradan masa üstünü, sol taraftan masa üstünü seçtikten sonra tamam diyorum. Bu işlemi yapmamız gerekiyor. Sonrasında e-posta kısmını seçip burayı seçiyorum. Kaldır diyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Buradaki işlemimiz şu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi tekrar kapat diyorum. Ardından profiller kısmında profilleri göster diyorum. Buradan kaldır seçeneğine dokunup gelen uyarıya evet diyorum. Böylece tüm profilleri buradan kaldırmış oluyoruz. Uygula ve tamam diyorum. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Son olarak masa üstüne attığımız bu dosyayı da silebiliriz artık. İşlemden sonra Outlook hesabınız tamamen sıfırlanmış oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.